Eğemez kimse. O secdede eğilir, göremez kimse. Oğuzdur soyu, yüreğinde Turan.
Dünyada hiçbir para yok ki benim kızımın bir damla gözyaşının karşılığı olsun. Vallahi dedim, değil paradan vazgeçmek, ben kızımın bir damla gözyaşı için dünyayı ateşe veririm demiştim.
Sedat Peker, cezaevinden çıktıktan sonra Türkiye'nin politik sahnesinde hızla öne çıktı. Ancak bu sefer kendini bambaşka bir şekilde gösteriyordu. Bir zamanlar karanlık geçmişiyle tanınan bu adam, birden AK Parti adına sokaklarda halka seslenmeye başlamıştı. Sedat Peker Ekim iki bin on beş tarihinde Rize'de A K P'ye destek mitinginde adeta dünyanın şah damarları kesilmişçesine oluk oluk kanları akacak demişti. Peker benzer ifadeyi akademisyenler için kullandı. Tekrardan söylüyorum, oluk oluk kanlarınızı akıtacağız ve akan kanlarınızla duş alacağız. Sedat Peker bu ifade ile Rize'de yaptığı konuşmaya da gönderme yaptı. Oysa Peker, konuşmanın tepki çekmesi üzerine sözlerinin bir kısmının cımbızlandığını söyleyerek yanlış anlaşıldığını söylemişti. İnsanlar Peker'in neden böyle bir dönüş yaptığı konusunda hayli merak içindeydi. Peker cezaevinden çıktıktan sonra AK Parti'ye destek vermeye başladığında birçok kişi bu duruma şaşırdı. Sokaklarda düzenlediği toplantılarda, mitinglerde AK Parti'ye oy istemesi, halkı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında yer almaya çağırması, ilk bakışta basit bir siyasi tercih gibi görünse de bu işin arka planında karmaşık ilişkiler ve güç dengeleri vardı. Bu ilişkilerin merkezinde ise kişisel çıkarlar, devlete karşı alınan pozisyonlar ve geleceğini güvence altına alma çabası bulunuyordu. Peker'in bu desteği vermesinin sebeplerinden biri, Erdoğan'ın güçlü lider imajına duyduğu güven ve Türkiye'nin geleceğinde bu çizginin korunması gerektiğine olan inancıydı. Ancak belki daha da önemli olan Peker'in cezaevinden çıkışının ardından yeniden sisteme entegre olma ve kendisini güvende hissetme isteğiydi. AK Parti hükümetiyle kurduğu yakınlık ona hem belli bir koruma sağlıyor hem de kamuoyu önünde kendisini aklama şansı veriyordu. Bu süreçte Peker'in AK Parti'nin otoriter gücü ve popülaritesini arkasına alarak kendisine bir hareket alanı yaratmaya çalıştığı çok açıktı.
Süleyman, sen zaten buradasın. Operasyon hazırlattırıyorsun ya. Senin elemana. Çalışıyor Resul şimdi. Bütün milleti nasıl toplayacağız? Dev bir organizasyon. T H K P, FETÖ bağladın bağladın ya.
Ancak bu süreç Peker için hiç de kolay geçmedi. En çok da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'la yaşadığı gerilim, Peker'in hükümet içerisindeki güç dengeleriyle nasıl mücadele etmek zorunda kaldığını net bir şekilde ortaya koydu. Peker, bazı açıklamalarında Albayrak'ı hedef alarak "Beni bitirmek istiyorlar" sözleri gündemde bomba etkisi yaptı. Albayrak, Peker'in itibarını zedeledi ve Peker'in çevresindeki destekçilerin birer birer uzaklaşmasına neden oldu. Bu eleştirilerin ardından Peker kendisini izole edilmiş ve yalnız bir pozisyonda buldu. Albayrak'la yaşanan bu gerilim, Peker'in iktidar içindeki gücünü hızla kaybetmesine ve kendisini savunmasız bir durumda bulmasına yol açtı. Sedat Peker, Berat Albayrak için şu ifadeleri kullandı. Peker, Berat Albayrak'a olan düşmanlığımız, onun için Soylu'nun attığı tweet'e ilişkin konuşan Hacı Fazlıoğlu. Yazmasından ben de hayret ettim. Bu kadar kendini taşıyan adam nasıl bunu yaptı? Şaşırdım ben de. Peker, eniştesini arayacaktım, git konuş diye. Bu nedir bu ne diye böyle yapıyor. Bizim Soylu'nun gençliğinden beri emeğimiz var. Babasını otuz senedir tanırım. Hacı Fazlıoğlu. Bu nasıl böyle bir hata yaptı anlamış değilim. Ben yukarıdakinin bastırmasıyla böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Peker. Soylu'nun bize iyiliği var tamam ama biz de ona iyilik yaptık. Ona inandık. Damat konusunda biz ona inandık. Biz bu adama güvendik Nisan'da döneceğiz diye. Peker, Soylu'ya. Gençliğinin ilk yıllarından bu yana ona emek verdik. O bizim dönüş biletimizdi. Hacı Fazlıoğlu. Ben neyse bakacağı ona. Peker. Berat Bey'le ilgili dur dedi. Durduk. Yayınla dedi. Yayınladık. Hacı Fazlıoğlu. Ben onun gerekli cevabını vereceğim. Kafana takma. Peker. Bu yakışmadı de ona. Hacı Fazlıoğlu. Yakışmadı tabii. Peker. Yakışmadı de ona. otuz senedir sana iyilik yapmaya de, babanla başladık dostluk yapmaya, iyilik yapmaya, sana iyilik yaptık, bu olmadı de abi. Hacı Fazlıoğlu. Ben senden daha çok rahatsız oldum. Bu dönem Peker için bir dönüm noktasıydı. Hükümetle kurduğu yakınlık ona istediği korumayı sağlamamaya başlamış ve çevresinde güvenebileceği kişiler azalırken üzerindeki baskı da artmıştı. Bir gün Peker evine operasyon düzenleneceği bilgisini aldı. Çok güvendiği bir kaynaktan gelen bu bilgi onun için bir alarm ziliydi. Peker derhal Türkiye'yi terk etme kararı aldı. Kendisine yönelik baskının artacağı ve olası bir gözaltı operasyonunun kaçınılmaz olduğu söylentileri yayılıyordu. Bu noktada devlet içindeki bağlantılarından ve eski dostlarından yardım aldığı söyleniyor. Kaçış süreci büyük bir gizlilikle yürütüldü. İddialara göre bazı emniyet mensupları ve eski ilişkileri ona yardımcı oldu.
Bu ilişkiler, yıllarca yeraltı dünyasında edindiği bağlantıların Peker'in hayatını kurtarmasında nasıl kritik bir rol oynadığını gösteriyordu. Peker'in Türkiye'den kaçışı, onun için yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Bu kaçış sadece fiziksel bir uzaklaşma değil, aynı zamanda onun için yeni bir mücadelenin başlangıcıydı. Ülkeden ayrıldıktan sonra sosyal medya üzerinden yaptığı ifşalar, Türkiye'nin siyaset ve iş dünyasını derinden sarsan açıklamalar içeriyordu. Daha önce AK Parti adına halktan destek isteyen Peker, bu kez aynı iktidarı eleştiren, suçlamalarda bulunan ve işleyişin karanlık yüzünü açığa çıkaran bir figüre dönüştü. Özellikle sosyal medya üzerinden yayımladığı videolar ve belgeler, Türkiye'deki birçok ismi ve olayı hedef alıyor, devletin farklı kurumları arasında yaşanan çatışmaları gözler önüne seriyordu. Sedat Peker, yurt dışına çıktıktan sonra bir dizi video yayınladı. Bu videoların ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Peker'in peşine düşerek onun izini sürmeye başladı. Soylu'nun takibi, Peker'in bulunduğu tüm ülkelerde baskı yarattı ve Peker sürekli olarak yer değiştirmek zorunda kaldı. Bu süreç boyunca Peker tam yedi farklı ülkeye geçiş yaptı ve bu kaçış hali hayatının büyük bir kısmını etkiledi. Her yeni videoda Peker bir önceki konumunu bırakıp başka bir ülkeye geçmek zorunda kalıyordu. Bu durum adeta bir kedi fare oyunu önceki